Kızlar, siz önden gidin, ben sonra gelirim.
Tamam İpek, görüşürüz.
Üzerime alınmalı mıyım acaba? Yoksa yine başka biri için mi geldim?
Yok. Bu sefer senin için geldim. Zeynep anlatmıştır mutlaka. Biz onunla biraz konuştuk da.
Yo. Yani tabii biraz konuştuk. Ama malum Zeynep'te anlatacak daha heyecanlı hikayeler var.
Malum. Doğru malum. Dün biraz şey oldu. Bir garipti. İçime sinmedi. Ben de konuşmak istedim. Hem anlatmak istedim hem sana sormak istedim.
O zaman sen sormadan ben söyleyeyim. Evet, kuzenim internete düştü. Acayip linçler yedi. Ana haberlere çıktı. Çok kötü rezil oldu demeye utandım. Hakkımda yanlış düşünürsün diye korktum. Sen neden korktun?
Ne korkması? Korktuğumdan değil. Ben kovulmuştum zaten. Artık şoförü değildim.
Hiç inandırıcı gelmiyor. Ama zaten artık ne önemi var ki? Arkadaşlar her şeyi bilmese de olur. Ben zaten bilmem gereken her şeyi biliyorum. Sevgilinin kızıl saçlarını bile biliyorum.
İpek ben...
Salih, benim artık derse gitmem gerekiyor. Kendine iyi bak.
Her şey tamam değil mi organize? Restoranı istediğimiz gibi kapattık. Ama bu sefer de geç kalıyorlarmış. Artık zehirlendiler değil, direkt öldüler deriz bence. Kız öyle bir havaya girdi ki ölse bile dirilip gelir. Yani gözü açılıyor yavaş yavaş ama Ozan'la takıla takıla ona benzerse işimiz çok zor. Benzemeyecek.
Ozan hep yırtmak istiyordu. Kazanmak, harcamak, her şeyin en iyisini, hep daha fazlasını. Ozan'ı ilk günden beri hep istekleri yönetti. Hırsı, egosu, <laughs> benim isteklerim. Zeynep onun gibi değil. İstediklerine koşmuyor. İstemediklerinden kaçıyor. Artık itilip kakılmak istemiyor. Dört duvar arasına tıkılıp kalmak, ayıplanmak, ezilmek istemiyor. O kız artık ağlamak istemiyor.
Ozan'ı istedikleriyle yönettim. Bana hep baş ağrısı oldu. Zeynep'i istemedikleriyle yöneteceğim. Ozan gibi olmayacak. O bambaşka bir şey olacak.
Yani biz burada çok önemsediğimiz değerli bir amaç için toplandık Zeynep. Dernek olarak çok fazla sayıda kampanya imza attık. Bahsetmiştik zaten biliyorsun. Ama bu sefer başka. Bu kampanya bizim değil, senin.
<laughs> Size afiyet olsun o zaman. Ben yanlış masaya oturmuşum demek ki.
Ozancığım kusura bakma artık. Derdimiz kadın meselesi olunca pozitif bir ayrımcılık oldu biraz.
<laughs> Gayet tabii. Anlıyorum. Zaten biz Allah'ın cezası erkekler. Niye varız ki?
Diğerlerini bilemem Ozancığım ama sen kesinlikle şeytan tüyünden dolayı varsın.
Ben şeytanın ta kendisiyim aslında. Ama Zeynep, kanatsız melek. Yani seviyorum diye söylemiyorum. Şu dünyada Zeynep kadar temiz, Zeynep kadar pırıl pırıl, böyle saf hiç kimseyi görmedim. Yani gerçekten e, neydi? E, hani o kızların günlüklerine yazdıkları o e, kalbi kadar temiz, o tertemiz sayfa var ya. İşte o sayfa Zeynep. Tertemiz. Pırıl pırıl.
Çok seviyor da beni.
Ha, gençler böyle işte. Böyle seviyorlar.
Abartma.